Ne oluyor ya? Tuzak mı?
Sibel dur.
Ben gördüm seni. Gördüm seni ben. İrfan'a çalışıyorsun sen. Nerede İrfan? Ha, tuzak mı kurdunuz bana? Kandırıyor musunuz beni?
Sibel dur dedim. Tuzak falan değil. Cabbar'ın arkadaşıyım ben. İrfan'la da ya uzun mesele şimdi.
Ha?
Anlatırım. Korkma. Seninle bir alakası yok. Bir saniye. Sağ ol kardeşim, sen gidebilirsin. Hadi. İrfan'la çalışmıyoruz biz artık. Kapıştık.
Köstebek. İrfan'a bahsedip durduğu köstebek sensin. Yok, yapamam ben. Bu kadar action aşar beni. Nereye düştüm ben böyle be?
Cabbar'ın tarafına düştün Sibel. Bu kadar kaçtın, riske girdin. Cayacağım mı şimdi? Cabbar ne olacak? Nezarette haber bekliyor senden. Bak, İrfan'a bir şey olmayacak zaten. Bu bizim Gazanfer'le derdimiz. Yani İrfan'a kötü bir şey yapmış olmayacaksın. Sadece Cabbar'ı kurtaracağım.
Hadi Şerif. Hadi oğlum göster yüzünü.
Peki tamam, yardım edeceğim. Öğrendim bir şeyler, anlatacağım.
Emin misiniz? Bu olay bana dönmeyecek değil mi?
Aynen.
İyi. Şöyle şimdi. Özcan'ı vuran o adam var ya, Zeki. O senin arkadaşın mı?
Kardeşim de o benim.
Üzüldüm. Onu vurması için Cebrail'i yollamış İrfan. O polis var ya, Gazanfer. O almış Cebrail'i içeri. Bir de onun tetikçisini mi ne?
Evet.
Nezarete bakan kameraları da halletmiş polis.
İpucu bir şey. Ne buldun peki?
O kamera kayıtları var ya, duruyormuş hala.
Nasıl duruyormuş?
Yani silinmemiş. Kasetleri almış polis. Komple. Ve hala ondaymış. Hı?
Nerede? Neredeymiş o kasetler?
Bilmiyorum. Ama ininde dedi İrfan. Gizli bir evi mi varmış, neymiş?
O kaset. O kaseti bulmam lazım. Polisin işin içinde olduğunu ispatı olur onda çıkarsa. Kaseti buldun mu Gazanfer benimdir.
Selamun aleyküm. Avcı avını bulurmuş sonunda. Şerif Efendi.
Ben şey... Yani biz burada...
Kaybol. İrfan'a deme bir şey, ben de demem.
Dersin.
Lan benim seninle ne işim olur? İrfan'a söylesem köpek gibi öldürecek seni. Ben de ölmeni istiyorum. O zaman niye vurmayayım şimdi seni?
Sibel git. Git Sibel.
Vay, tanıdık da sesine. Şerif kardeşim. Kalk bakayım bir ayağa. Sakin ama. Çık bir buraya. Yüzünü görelim. Numara yapma ama.
Lan. <laughs> Ulan. Ulan o geri zekalı müdürüme söyledim. O avukat dedim. <laughs> Ulan sen var ya. Belli ama. Bir kan çekmiş belli. Zamanında sen de geçtin muameleden.
Vur ulan. Vur. Öldür. Sen yapmazsan ben seni bitireceğim çünkü.
Nasıl bitireceksin lan? He? Benim Bilal'i bitirdiğim gibi mi?
Yapmadan.
Daha yapmadım. Bir dakikası kalmış kardeşinin.
Yapamazsın.
Niye? Daha önce yaptım ama. Soktum tetikçisiyle birlikte Cebrail'i içeri. Hı? Öldürdü Zeki'yi.
Sen yaptın değil mi? Sen soktun.
Tabii ki ben soktum. Şimdi aynı tetikçi içeride hazır. Bekliyor. Kameralarda bir saniye beklersen. Tamam, devre dışı.
Gurur. Yapma. Ara şu adamı, dursun. Dokunma Bilal'e, yapma.
Ulan üzgünüm diyeceğim, üzgün de değilim ya. Ama senin Bilal bir dakika sonra şuradan alacak içeri mermiyi.
Gurur yapma. Başka türlü ödeşelim seninle. Gel anlaşma yapalım. Ne istersen. Bırak Bilal'i. Bırak.
Tamam lan. Hadi bir saniye düşüneceğim.
Kardeşim.